Passive voice yani edilgen yapı. Şimdi edilgen yapının simple past tense şeklini göreceğiz. Simple past tense neydi? Geçmiş zaman. Peki ben geçmiş zamanda İngilizce'de cümleleri nasıl kuruyordum? Önce özneyi söylüyordum. Sonra fiili yani yüklemi söylüyordum ve sonrasında da nesneleri söylüyordum ve geçmiş zamanlı cümle oluşturuyordum. Örnek verelim hemen. She cleaned her room. O odasını temizledi. Bu etken bir yapı, yani yapan kişi belli. Ama şimdi ne yapıyorum? Nesneyi özne kıvamına getiriyorum. Her room, onun odası, was cleaned. Onun odası temizlendi. Geçmiş zaman olduğu için ben ne yapıyorum? Nesne kıvamındaki şeyi özneye çekiyorum ve yanına was, were ve fiilin üçüncü halini yazıyorum. Hemen cümle örneklerine geçelim bununla alakalı. Cep telefonum partide çalındı ilk cümlemiz. Cep telefonum partide çalındı. My mobile phone, benim cep telefonum. My mobile phone, tek bir tane telefondan bahsettiğim için was diyorum ve fiilin üçüncü hali steal, stole, stolen. Çalındı. Nerede? In the party. Partide. My mobile phone was stolen in the party. Bir diğer cümlem bina geçen hafta boyandı. Bina, the building. Bina boyandı. Bina tekil olduğu için yine was kullandım. Was painted. The building was painted last week. Bina geçen hafta boyandı dedik. Üçüncü ve son cümlemiz e-postalar okundu. Emails, çoğul olduğu için were kullanıyorum bu sefer. Were read. Emails were read. E-mailler okundu. Geçmiş zamanda simple past tense'i pasif yapmak istediğimizde nesne, was, were ve fiilin üçüncü hali şeklinde yapıyoruz.